Çorum Valiliğinden yapılan açıklamaya göre bugüne kadar karantinadan kaçan doksan altı kişi izolasyon yurduna yerleştirildi. Çorum Valiliği İl Salgın Denetim Merkezi tarafından denetimler sürüyor. Valilikten yapılan açıklamaya göre yapılan denetimlerde bugüne kadar toplamda karantina kurallarını ihlal eden doksan altı kişinin İskilipli Atıf Hoca yurduna yerleştirildiği açıklandı. Açıklamada il merkezimizde olduğu gibi ilçelerimizde de benzer ihlallerde kaymakamlıklarımız tarafından il merkezimizde izolasyon yurdu olarak belirlenen yurdumuza nakil yapılmaktadır. İzolasyon kurallarını ihlal etmekten ötürü üç bin yüz elli lira idari para cezası uygulanan şahıslar hakkında ayrıca adli işlem başlatılmak üzere suç duyurusunda bulunulmaktadır. Ayrıca yurtta izolasyona alınan şahıslara konaklama süresince yapılan tüm masraflar yurt yönetimince kişilerin kendilerinden tahsil edilmektedir denildi.